Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Umarım iyisiniz. Bugün çarşamba günü, ayın 26'sı, Temmuz'un 26'sı 2023 sizin için bir fincan kahve bakacağız, niyetleneceğiz. İzleyen kişilere herkese gelsin. Abone olan olmayanlara gelsin. İzleyen kim olsun? Hangi gün izlersen taze bir özeliniz olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Bütün abonelarıma teşekkür ederim. Sağ olasın elinize. Böyle her zaman mutluluk doğsun ve güzel gelecekler size nasip olsun. Şimdi geneldir, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Ve abone olsan alma verme dengesi için çok iyi olur. Hem sizin için hem bizim için. İlk de attığım fincan sizin özeliniz olur. Hemen haberdar olursunuz. 1, 2, 3 hayırlı kapı, bir kişiyi sıkı sıkı tutmuşsun sanki elinden kaçacak. Çok seviyorsun, kıskanıyorsun, kimseyle paylaşmak istemiyorsun. Arkadaşlar TikTok ve Instagram için hızlı konuşuyoruz, kusurumuza bakmayın. Ve gerçekten çok kalabalık var, bir sürü sanki sorunlar yaşıyorsun. Bir güzel bir pencereniz var, güzel bir mutlu haberiniz var. Bu mutlu haber bekliyorsun, çoktandır sonundan gelecek. Bir de bir mahkemedir. Bu mahkeme sonuçlanıyor ve sonucunu göreceksin. Ve iki kişi bir yolculuk yapacak ve beklendin, çoktandır beklemişsin. O haber de yoldadır. Uzun bir yolculuğunuz var. <coughs> Bir iki kişi kendinize bir yeniden yuva kuracaklar. Bu yuvanın yani artık uğraşması gereken ev tutup evi düşecekler Allah'ın izniyle. Çok mutludur, çok da mutlu olacak. Bayan erkek birlikte. Ama dullarda olabilir, bekarlar da olabilir, hangisidir? Ama yeniden tertemiz bir sayfa hayatınızdan açıyorsunuz. Bir para akışı başınızdan akıyor. Bir yıldızlarınız yükselecek. Güzel gelecekleriniz olacak. Bir babanızdır, kimdir? Oradan ona da bakacaksın. Üçüncü kişi erkektir. Babanız, dedeniz, kayınpederiniz olabilir. Ama birlikte bir mutluluk geçireceksin. Biraz korkuyorsun. Acaba ben bununla mutlu olayım, olmayayım, neden, nasıl? Böyle tereddütte kalma ve güzel kutlamalar yap. Beyninden ne, yani aklında ne geçiyorsan böyle düşün ki güzel olsun.
Bir de canım sanki buradan beklendiğin bir iş var. Bu iştir. Yapmak istiyorsun. Sanki diyorsun ki ben işin içinden kalacağım. Ben bir türlü başaramam, beceremem. Kaldırabilirsin, yapabilirsin. Allah'ın izniyle bunu beceriyorsun, yapıyorsun, ediyorsun ve bu işin içinden çıkacaksın. Ve sağlık, mutluluk hayatınızdan olabilir. Ve beklendiğin bir haber böyle havadan uçacak, hiç beklenmeden bir sanki o haberi alacaksın. Yükünüz çok ağırdır. Yükünüzü kaldıracak bir gücün kalmamış. Yavaş yavaş yokuşa çıkmaya başlıyorsun. Ve sizi sevmeyenler var. Sanki yüzün gülecek. Ayın 12-13'e bir kişinin yüzü çok güzel gülecek. Sevinçli haberler alacak. A harfi, Y harfi isminden kişiler ama bayan ama erkek hangisi ise. Canım bugün sanki diyelim size bir sıkıntı size yapılmış ve sıkıntınız var. Bu sıkıntıdan çıkmak sanki canın çok sıkılıyor, çıkmaya çalışıyorsun, çıkacaksın. Ve bir kişi önünden sanki bir yük olmuş, bu yükü önünden atmak istiyorsun. Bir türlü atamıyorsun. Birbirinize yapışıyorsun, tartışıyorsun. Yani birbirinizi kırmakla kalmıyor. Bu elinizde değil. Ya nazara gelmişsin ya üstünüzde kötü bir enerji bulunmaktadır ama hangisidir? Ve düşünüp taşınmasınız gerekiyor. Acaba neden böyle oldu? Ne için? Baş başa oturun, birbirinizden güzelce rahat konuşun. Rahat konuştuğu zaman bağırmadan, çağırmadan birbirinizi derdini anlatırsınız. Bileceksin bu sorunlar ortada kalkacak. Ama böyle yaptıkça gerçekten olacak bir şey değil. Birbirinizin yuvasını dağıtacaksınız. Buradan gördükçe bir de buradan sanki bir kişi sana bir şey anlatacak. Omuzunu tutmuş, uzun boylu zayıf biridir. Buradan gördüğüm kadar yani bu bir şey anlatacak size, bu anlatmaya sanki meyilli gibi duruyorsun. Bu meyilli gibi duran neyse artık sen diyeceksin yeter bir yere kadar. Arkadaşlar sanki buradan iki kişi size misafir gelecek. Bu misafirler gerçekten bir oğlu ayakları size gelecek. Bir anne bir çocuktur. İki kişiliktir. Birbirinize bir şeyler anlatıyorsunuz. Birbirinizi özlemişsiniz. 4-5 kişi bir aile, çekirdek aile olabilir. Hepsi birlikte tutmuş ve birlikte görünüyor.
Buradan da sanki bir derdini bir kenara koymuşsun, bir taraftan aydınlık. Bir aydınlığa çıkacaksın. Buradan da bir yılanınız var. Kafası büyük olan biri var. Bu yılan önünü kesmek istiyor. Ayağının önüne bir taş koymak istiyor. Yani istemiyor istediğin gibi yürümeyi. Yani önünü kesmek istiyor. Bir kişi de biraz dedikodu var. Bir telefon uzun konuşmanız olacak, bir iş konuşması olabilir. Buradan gördükçe sanki yokuşa ve yavaş yavaş çıkacaksın, çıkmayı deniyorsun. Ve sırtından bir kişiyi taşısan, dünyayı gezdirsen sanki hiçbir şey yapmamış gibi indirdiğin zaman memnun değil. Sen ne yaparsan onu memnun edemezsin. Gerçekten yani bu bazı işler dünyayı yaksan bir sefer olmasan sanki hiçbir şey yapmamış gibisin ve buradan bu kişiyi memnun edemezsin. Kendine zaman ayır, kendini sev, kendini beğen, kendini değer ver. Çünkü bu kişi sana değer vermiyor. Bir de ne yaparsan bir küçük hatada seni hemen oradan silebiliyor. İsminden A, Z, K, S harfi olan bir kişidir. Ya isminden ya su isminden olabilir. Bir masada oturmuşsunuz. Sanki bu masanın üstüne iki kişiliktir. Bir bayan, bir erkek. Bir kuş sanki o masayı aniden onlara bir telefon haberiyle bir bu masa bir haber gelecek, konuşacaksınız birlikte. Bir de çok yerden çok kez sanki beklendiğin haber ha gelecek gelmemiş, ertelenmiş. Ve ayın sanki üçünden artık ayın üçüdür, 23'üdür, 3 aydır, 3 haftadır, 3 gündür bu haber gelecek. Çok diyorsun yarın, bir bakıyorsun gelmedi, o bir gün gelmedi. Bir kediniz var, bu kedi de biraz nankörlük yapmış size karşı. Bir kalabalık var, bu kalabalık içinde nişandır, düğündür ya da bir söz de olabilir ama akrabalar toplanmış ve bir kötü sanki bir kişi size zarar vermiş. Hep berdualar ediyorsun, bu berdualardan vazgeç ve iyi dua söyle ki iyi olsun. Çünkü berdualar gerçekten sanki böyle insana %50 gerçek ya hak edeni %50 geliyor, hak etmeyeni tümü bize geliyor doğrusu size desen. Ortada bir sorun var. Bu sorun 3 kişilik bir sorundur. Ya iki bayan bir erkeği seviyor ya üçüncü yani kişi var. Artık bu üçlü bir aşktır. Bir kişi ortada çıkması gerekiyor. O üçüncü kişi sanki engeldir. Hep sorunlar, hep sıkıntılar oluyor. Onun için bir türlü istediğine olmuyor gibi, bir sanki eksikliğiniz kalıyor gibi. Ve ne yapacaksın bilmiyorsun, başınız dertte.
O üçüncü kişi gitmezsen resmi bir evlilik yapamazsın. Şimdi gerek o boşansın, yeni evliliğiniz görünsün. Buradan da siz de bunu bekliyorsun. Ama ikna olamıyor. Ne kadar bu erkek bu bayanla uğraşıyor, ikna olmuyor. Bir ev haberi bekliyor diyor. Bir biriksem, bir biriksem, bir ev alsan kendime. Bir şeyler yapsan benim için bir ev her şeydir. Çok uğraşıyor, çok çabalıyor. Etraftaki kişiler akraba da dahi kıskanıyor. Ama genç biridir. 35 yaşlarından 34-35. Ama gene hırslı ve çalışkan biridir. Yalnız yaşıyor. O yüzden çocukları erkek de sanki bırakmış gibi ve bırakılmış gibi bir durum var. Bir buradan hal vakti yerinden bir kişidir. Ama biraz iniş başlamış, ya iflas biraz etmiş olabilir, husarı olmuş olabilir, ya mal kaybı olmuş olabilir. Bir yaptığım bir şey diyelim bahistir ya da idadır ya da ne bileyim rapodur ya da Bitcoin'tir nedir ben doğru dürüst bilmiyorum söylemeyi. Yani bir oyundan para kaybetmiş, kumar da olabilir. Bu parayı çok düşünüyor. O parayı keşke yapmasaydım, etmeseydim. Keşkelerden kalmış. Yani gerçekten bu şey yani olacak. Bunu geri geri hepsi kazanabilirsiniz. Hepsi kazanılacak. Canım iki kişi karşılıklı konuşacaksınız. Buradan gördükçe bir önünden bir hedef var. Bu hedefe tırmalıyorsun yavaş yavaş. Sanki bir ağaçların arasından çok böyle sanki su geçen göldür ya da denizdir ya da böyle serin ama bir yerdir. Sanki bir yere gidiyorsunuz tatile. Beklenen bir kişiyi çok merak ediyorsun. Ondan bir haber alamıyorsun. Oradan beklemeye almışsın kendini. Niye haber alamıyorsun? Sinirleniyorsun. Bayağı sinirlenmişsin de. Bir gene kalabalık var. Gene hayırlı bir pencereniz var. Sanki bir evde tıkanı kalmışsın. Sanki psikolojin alt üst olmuş. Kimseyi görmek istemiyorsun. Dışarı çıkmak istemiyorsun. Hep evin içinden. Sanki bayağı psikolojik bozukluğu yaşıyorsun. Bir kişi gidiyor, sırtından tutuyorsun. Gitmesini istemiyorsun. Ve diyorsun gitme, ama ne kadar yalvarıyorsun. Bu kişi gidiyor.
Acaba sizi sevdiğin kişi geri gelecek mi düşünüyorsun? Bu sevdiğin kişi 8 vade ile gelecek hafta, gün, saat, ayın 8'i 28'i de olabilir. Bu beklendiğin kişi isminden K ile Z harfi olan bir kişi olabilir. Bayana da erkeğe de geçerli olabilir. Geneldir bu. Biliyorsun, özeliniz değil. Herkese göre bir şey var içinden. Buradan sanki bir de bir abartılmış bir kişi konuşmuş. Yani bir fazla fazla misalen bazı şeyler yapıyoruz ya. Diyoruz bazı kişiler de fazla abartıyor. Bu fazla abartılmış söylemiş ama hiçbiri de yerine getirmemiş. Bu dilekleri söylemiş sana bunu yapacağım, bunu alacağım, bunu edeceğim. Hiçbiri de yapmamış. Hepsi yalan çıkmış. Şimdi yüzüne de vermiyorsun ama kendi kendine de pişmansın. Çünkü diyorsun keşke ben yuvamdan olsaydın. Ben bu yalanın peşine düşmeseydim. Bu yalancı kişi kadın erkek bilmiyorum. Buradan çünkü fark edilmiyor. Pek göremiyoruz. Herkes için geçerli. Diyorsun keşke ben bunu yapmasaydım, etmeseydim. Böyle bekliyorsun. Bir yolunuz var, bu yola gideceksiniz. Bu yol sanki bir nasip, oradan bir iş kazanıyorsun. Bir iş kazanacaksın. Yani bir mali durum kazanmak yani olabilir. Bir miras elinizden kalmış. Bu mirası ne satabiliyorsun ne bir şey yapabiliyorsun. Sanki böyle bir bazı şeyler diyoruz ya mirastan kalmış sanki naletli gibi bir şey. Yani satılmıyor. Bir türlü olmuyor gibi siz de bekliyorsunuz bunu satması. Bir kendinize ev alma nedir, ne yapacaksın gibi bir durum var. Bunu yaparsın sonra da artık Allah'ın izniyle merak etmeyin, bu olacak. Bir yerden de iki haber alabilirsiniz. Bu haberler sizi mutlu edecek. Ve buradan sanki iki müjde birlikte size gelebilir. Bu müjdeler sanki peş peşe gelecek. Hiç beklenmedim bir yerden güzel haberler var. Kuşunuz kapıda, haberci kuş geliyor. Sanki buradan da bir fil var. Filinin sırtının üstünden sanki bir balık var. Yani fil hem nasiptir hem sırtındaki de müjdeli haberdir. O da bir para elinize geçiyor, geçecek. Bir göç etmişsin, sanki şehrini değiştirmişsin ve gitmişsin. İki kişilisiniz, iki üç tane çocuğunuz da var küçük.
Ama gerçekten sanki çok eşiniz değişmiş, ne yapacaksın bilmiyorsun. Keşkelerden kalmışsın, gelmeseydin demeseydim. Beni çok seviyordun, neden geldim, neden ettim? Pişman duyuyorsun, pişmanlık yaşıyorsun gibi duruyorsun. Bu sıkıntılar bitecek, rahatlama sizden olacak arkadaşlar. Kapınız açık, beklendiğin kişi gelecek ama biraz uzun sürebilecek. Buradan biri bebek bekliyor, doktora gitmesi gerekiyor. Valizini eline koymuş, doktora gidecek ama biraz daha bekleyeceksin. Çünkü hala zaman var. Onun için beklemeniz gerekiyor. Bir paranız eksik kalmış da kalmıştı, biriktireceksiniz. Sanki gideceksiniz. Buradan da sanki böyle iki kişi kavga ediyor, sen de dahil oluyorsun. Ve bu sizinle de bir ilgisi var. Bu kavga eden kişi iki kişi, bir belki sevgilidir, belki eştir, belki dosttur. Ama sen araya girmezsen senin için daha iyi olur. Hiç oradan uzaklaş. Onlar birbirine girdiği zaman uzaklaş. Arkadaşlar şimdi tabağınıza bakmaya çalışacağız. Allah'ın izniyle ve bakıyoruz. Sıkıntılar boşaltıyorsun. Bak boşaltma, biz de bakıyoruz. Döküyoruz, daha fazla dökülmüyor. İnşallah boşaltırsınız. Bütün sıkıntılar biter inşallah. Buradan da bir ormanlık bir yere duruyorsun ya da gidersin. Hepsi çamlıktır, çok güzel bir yer. Hepsi ağaçlı bir yerdir, yolunuz var. Ama bir sıkıntı bitecek yani. Çünkü sıkıntılarınız dökülmüyor. Nazar var, göz var. Buradan bir kertenkele var, size yaklaşmaya çalışıyor. Bir sürü yollarınız var ama çıkmaz sokaklardır. Sanki bir kişi sizi bekliyor. Koşa koşa yolun ortasına geliyor. Sizi görmek için sizi görecek. İki kişi birlikte bir karar verecek. Bu kararın arkasından duruyor ve bu kararı yerine getirmek istiyor. Getirilecek. Bir sürü kişiler sanki sıra dizmiş. Mevlüttür ya da sünnettir. Çünkü ikisine benziyor ve sanki oradan toplanmışlar. Sıkıntı görüyorsunuz. Dışarı kadar ansıtmış. Dökemiyorsunuz. Bir dökersin. Bak dökmeye başladık Allah'ın izniyle. Döküldü, dökülüyor.
Döktükçe böyle dökülecek. Hepsi bitecek. Güzel gelecekler önünüzde. Güzel yollarınız var. Her şey güzel oluyor. Sanki bir evinizi inşaat ediyorsun ya da bir yeniden yapıyorsunuz gibi görünüyor. Ya da müteahhite veriyorsunuz. Vereceksiniz ama çok sabırsızlanıyorsun. Sanki 5 ay içinden bu evinizi verebilirsin. İki yerden gözyaşınız var. Bu gözyaşı da sevinç gözyaşlarıdır arkadaşlar. Bugün videomuzu kısa keseceği yeterlidir. Çünkü kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcı olsun. Hepimize sağlıklı kalın. Hayırlı günler.